Olmak, olmamak. Öğrenciyim, öğrencisin, öğrencidir, öğrenciyiz, öğrencisiniz, öğrencidirler. Ev, kahve, kitap, araba, öğrenci, futbol, mavi, kırmızı, kapı, bina, para, renk, radyo, şapka, adam, erkek çocuk, kadın, kız çocuk, çocuk, ada, çanta, yumurta, evdir, kitaptır, arabadır, kahvedir, öğrencidir. Dır, dir, değildir, evdir, kitaptır, arabadır, kahvedir, öğrencidir. Mı, dır, mi, dir. Kapı mı, dır, para mı, dır, renk mi, dir, futbol mu, dur, bina mı, dır? Değildir. Kapı değildir. Para değildir. Bina değildir. Kapı değildir. Renk değildir. Para değildir. Mavi değildir. Kırmızı değildir. Futbol değildir. Şapka değildir. Radyo değildir.
Değil mi dir? Ev değil mi dir? Kitap değil mi dir? Kahve değil mi dir? Ev değil mi? Kitap değil mi? Kahve değil mi? Evet. Hayır. Dır, dir. Değildir. Kapıdır. Öğrencidir. Binadır. Çantadır. Yumurtadır. Adamdır. Kadındır. Çocuktur. Erkek çocuktur. Kız çocuktur. Mıdır, mi dir? Ada mıdır? Çanta mıdır? Yumurta mıdır? Şapka mıdır? Kahve midir? Değildir. Ev değildir. Kapı değildir. Çanta değildir. Şapka değildir. Radyo değildir. Değil mi dir? Kapı değil mi dir? Çanta değil midir? Adam değil midir? Şapka değil midir? Radyo değil midir? Erkek ve kadın. Öğrenci. Erkek öğrenci. Kız öğrenci. Öğretmen. Erkek öğretmen. Kadın öğretmen. Tezgahtar. Erkek tezgahtar. Kadın tezgahtar. Arkadaş. Erkek arkadaş. Kız arkadaş. Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Teşekkürler.